Gelmişiz ya neredeyse. Ben uyuyakalmışım, göremedim bile geldiğimizi. Furkito beni bekliyordur. Kesin çok heyecanlıdır o ya. Neyse birazdan uçak inecek mi? Ben onun birazdan yanına gideceğim. İşte uçak indi, sonunda inebilirim. Hadi kalkalım. Koş koş koş. Ay kapıdan çıktım. Buradan hızlı hızlı gidiyorum. İşte Furkito. Geliyorum dostum, beni bekle, valizimi alacağım. Gel gel kankito. Ne zamandır senin gelmeni bekliyordum ya. Of sonunda geldin. Geldim geldim sonunda. Of çok yorulmuşum kanki. Bir an önce eve gidelim. Evin nerede? Araban nerede? Hadi binelim ya. Çok yoruldum. Kanka vallahi ne zamandır senin gelmeni bekliyorum. Çok heyecanlıydım biliyor musun? Arabam şurada. Hadi binelim gidelim bir an önce. Geldim geldim biniyorum. Dostum vallahi var ya ne zamandır senin gelmeni bekliyordum. Özlemişim seni ya. Hadi kardeşim ya. Gidelim biraz bana şehri göster. Vallahi buraları çok merak ediyorum biliyor musun? Evin nerede? Önce bir eve mi gidelim yoksa bana şehri mi gezdireceksin? Dostum ben sana önce biraz şehri göstereyim. Ondan sonra sen ihtiyaçları... Allah! Ne oldu ya böyle? Ya dostum sen ne yapıyorsun, bizi öldürecek misin ya? Dün mü aldın ehliyetini? Vallahi kanka ben ne zamandır araba kullanmıyorum. Unutmuşum araba kullanmayı ya biliyor musun? Ya sen böyle kullanacaksan öleceğiz ama yani. Çık istiyorsan ben kullanayım. Yok yok ben kullanırım tamam. İyi o zaman beni bir alışveriş merkezine götür de ben bir kıyafet alayım kendime. Vallahi gelirken yanıma hiç kıyafet almamışım biliyor musun? Tamam tamam ben seni birazdan alışveriş merkezine götüreceğim. Sen orada kendine kıyafet alırsın. Ben de biraz eve gidip evi toparlayayım tamam mı? Tamam tamam sen eve git evi toparla. Ben de kıyafetlerimi aldıktan sonra seni ararım, sen beni gelip alırsın. Tamam tamam ben seni bırakıyorum şimdi biraz daha şeyin önüne. Sen e, ihtiyaçlarını al, ondan sonra şey yaparız. Tamam bırak beni burada, ben buradan sonrasını hallederim kendim. Evet sonunda geldik ya. Furkito da gittiğine göre ben de girip kendime bir şeyler alabilirim mağazadan. Merhaba kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, nasılsınız?
İyiyim teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Valla ben de iyiyim. Ne aramıştınız acaba?
Vallahi ben üzerime böyle bana yakışacak güzel kıyafetler arıyorum.
Bakın bu tarafa gelirseniz mükemmel kıyafetlerim var. Üstünüzdekiyle uyumlu olur he.
Hmm, bana önerebileceğiniz birkaç kıyafet çıkarın, ben onları deneyeyim. Ondan sonra hemen alıp çıkayım buradan. Çok acelem var.
Tamam olur. Bak kabin şu tarafta. İsterseniz siz kabine geçin, ben kıyafetleri getiririm.
Tamam ben kabine geçiyorum o zaman.
Tamamdır. Kıyafetler oldu mu ya?
Deniyorum deniyorum birazdan çıkacağım. Oldu galiba. Ee, pantolonun düğmesini de kapatayım çıkıyorum. Evet çıktım.
Vallahi çok yakışmış ya kıyafetleriniz.
Vallahi öyle mi diyorsun ya, yakışmış mı? Bak yakışmadıysa söyle, başka bir şey deneyeceğim.
Yok yok bu süper olmuş ya. Zaten kırmızıyı seviyorsunuz galiba.
Ayna nerede? Şu ayna mı? Aynaya bakayım kendimi bir göreyim. Of arkadaşlar çok yakışıklı olmuşum be. Ne olmuşuz biz böyle? Tamam ben bunları alıyorum. Kasa nerede? Ee, hemen fiyatını ödemek istiyorum.
Tamam kasaya gelin, ben size yardımcı olacağım.
Tamam geliyorum. Ne kadar bunların fiyatı?
Normalde iki yüz Robux ama siz Furkito'dan geldiğiniz için size yüz Robux yaparım.
Vay be, Furkito da burada bayağı tanınıyormuş ha. O zaman ben hemen bunun parasını veriyorum.
Tabi tabi hemen verin bakalım.
Şöyle veriyorum. iki yüz vereyim. elli Robux'ta bahşiş olsun.
Tamam tamam anlaştık. Güle güle kullanın efendim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz. Evet kıyafetlerimizi aldığımıza göre Furkito gelene kadar onu beklerken bir tane kahve içelim de ağzımız tadı yerine gelsin ya. Hadi gidelim. Neymiş burası? Starbucks Cafe. Oo çok güzel duruyor burası. Merhaba kolay gelsin.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Hoş buldum. Ee, buranın en güzel içecekleri hangisi? Ben onları istiyorum.
Kahve var, latte var.
Kadar milkshake'lerimiz var.
O zaman ben bir tane çilekli milkshake alacağım. Ee, karnım aç, yemek yemeden ben kurabiye yemek istemiyorum. Ben sadece çilekli milkshake istiyorum.
Tamam, alın.
Bunun fiyatı nedir acaba? Ben hemen bunun parasını ödemek istiyorum.
Normalde elli Robux ancak Furkito'dan geldiğiniz için yirmi beş Robux olsun.
Tamam o zaman ben bunun hemen parasını veriyorum. Buyurun.
Teşekkürler, hoşçakalın.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şurada oturayım da Furkito'yu bekleyeyim ya. Bakayım şunun tadı nasılmış. Oh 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 oh. Maşallah bunun tadı ne kadar güzelmiş ya. Dur bir yandan da Furkito'yu arayayım. Furkito'nun numarası neredeydi ya, bulamıyorum. Heh, buradaymış, tamam. Alo Furkito, neredesin ya?
Evdeyim, sen neredesin?
Kankito, ben kahveciye geldim, kıyafetler aldım var ya, felaket oldum, çok yakışıklı duruyorum. Bir tane de milkshake aldım, oturdum seni bekliyorum, ne zaman gelirsin?
Oo, bensiz milkshake de içiyorsun ha? Şehri keşfetmişsin çoktan.
Valla hemen yan dükkandaydı zaten, hemen geldim bir tane milkshake aldım. Gel hemen sana da bir tane milkshake ısmarlayayım.
Tamam tamam geleyim de hamburgerciye gidip yemek yiyelim artık ya.
Evet evet çok acıktım, karnım böyle bildiğin delindi açlıktan ya, yok olacak.
Tamam hemen geliyorum, beni bekle enozi.
Gelirken güneş gözlüğü almayı unutma, kör olabilirsin çünkü çok yakışıklıyım, gözlerin kamaşabilir.
Haha, zaten kafamda gözlük var dostum, merak etme.
<laughs> Tamamdır hadi gel, bekliyorum, görüşürüz.
A few moments later.
Nerede kaldı bu Furkito ya? Bir saattir ağaç oldum hala gelemedi. Milkshake'im bitecek onun yüzünden. Aha geldi sonunda ya.
Geldim dostum geldim, ne yapıyorsun burada?
Dostum oturuyorum bir saattir seni bekliyorum. Neredesin? Ağaç oldum ya.
Vallahi trafik vardı, yolda kaldım ya.
Dostum bu şehrin trafiği çok olmaması lazım. Sen anlatıyordun. Boş bir şehir diyordu burası.
Bugün otellerde indirim olduğu için her yer çok kalabalık.
Ha anladım, o zaman bugün bir sürü insanla karşılaşabiliriz yani.
Evet evet, acıktın mı peki sen?
Acıktım acıktım. Milkshake ister misin? Sana da milkshake alalım. Gidene kadar içersin.
Yo, benim karnım çok aç, bence yemek yemeye gidelim.
O zaman hadi gidelim. Sen mi kullanırsın ben mi kullanayım arabayı?
Ben kullanırım, ben daha iyi kullanabilirim çünkü.
Ama kaza yapma sakın ha, bak korkutuyorsun sen beni.
Ehliyetimi de yeni aldım ama umarım kaza yapmayız.
Allah vallahi bindik arabaya ama inşallah ölmeyiz arkadaşlar ya.
Merak etme ölmeyiz dostum, seni en güvenli şekilde götüreceğim hamburgerciye.
Tamam tamam hadi gidelim bir an önce.
Sana dünyanın en iyi hamburgerini yedireceğim, hem de çok acılı.
Oo gerçekten mi ya?
Evet, dünyanın en iyisi.
Tamam tamam bir an önce gidelim. Aha geldik zaten, burası mı?
Evet burası.
Oo tamam ben iniyorum arabadan direkt ya. Sen park edersin ya da başka bir şey yaparsın. Ne yapıyorsan yap, ben bir an önce yemek yiyeceğim.
Tamam tamam, sen sipariş ver, ben geliyorum.
İnemiyorum arabadan, kapıyı aç. Heh. Tamam.
A few moments later.
Furkito nerede kaldı ya? Bu çocuk gittiği zaman bir türlü gelmeyi beceremiyor ya. Ağaç olduk valla. Furkito koşsana ya.
Geliyorum dostum geliyorum. Burada ücretsiz bir park yeri buldum. <laughs>
Ya sen ne beleşçi bir insansın. İnşallah buradaki yemekler de kötü değildir valla.
Burada benim ismimi söylersen sana bedava hamburger bile verirler dostum.
Ne diyorsun ya? Hadi deneyelim o zaman.
Merhaba efendim, ne alırdınız?
Ee, merhaba ben e, Furkito ile beraber geldiğim için ücretsiz hamburger veriyorlarmış burada. Ondan istiyorum. En güzel hamburgermiş galiba buradaki.
Tamam efendim, siz geçin ben getireceğim.
Tamam o zaman ben hemen geçiyorum, sizi bekliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Burada efsane bir masa var. Gel istersen oraya gidelim.
Vallahi kankito burası efsane görünüyor ya. Manzarası falan da güzel. Havalimanını görüyor. Her yeri görüyor. İnşallah hamburgerleri de böyle dükkan kadar güzeldir.
Burası Zıp Zıp şehri dostum. Furkito deyince akla ilk ben gelirim. Ve buranın hamburgerleri de çok meşhur.
Yapma ya, ne diyorsun ya? Ay bir an önce gelsin de yiyelim. Seni dinledikçe daha çok acıktım vallahi.
Birazdan gelir, merak etme. Acısı ağzını yakabilir ama dikkat et, tamam mı?
Tamam tamam dikkat ederim de ben zaten acıların çocuğuyum Furkito. <laughs>
<laughs>
Geldim, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bu Bunlar çok lezzetli görünüyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sizin kadar güzel görünüyor bu hamburgerlerde. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Dostum ben şiştim vallahi, bu hamburgerler efsaneymiş dediğin gibi ya.
Ağzın yandı mı peki?
Vallahi ağzım da yandı, burnum da yandı. Kıpkırmızı olacağım birazdan vallahi.
Kırmızıyı sevdiğin için sana bol acılı yaptım. <laughs>
<laughs> İyi yapmışsın kankito. O zaman hadi kalkalım. Şimdi nereye gideceğiz? Beni nereye götüreceksin?
Artık eve gidelim de biraz dinlen. Sana odanı gösteririm. Biraz da rahat rahat dinlenirsin, olur mu?
Olur olur, hadi kalkalım o zaman.
Hadi gidelim dostum.
Görüşürüz hanımefendi, kolay gelsin size.
Görüşürüz efendim.
Arabayı nereye çekti sen ya? Heh, şuradaymış.
Arabayı biraz uzağa çektim ya. Burada benzin daha azmış biliyor musun?
Ya sen ne cimri bir insan oldun. Görüşmedik üç yıl iyi ki.
Aslında her şey bana bedava ama burası bilmiyorum daha rahatıma geldi.
Dostum sen nesin? Bu şehrin kralı falan mısın ya?
Şehrin kralı değilim ama bu şehirde çok tanınıyorum. Ünlü bir YouTuber'ım dostum.
Haha, bilmez miyim? Ben de senin kadar ünlü bir YouTuber olabilir miyim peki?
Sen benden daha başarılı olacaksın eminim. İşte geldik, evim burası. Garaja çekersem çok rahat bir şekilde evimize girebiliriz.
O zaman hadi garaja girelim de bir an önce eve girelim. Ben çok yoruldum, ayaklarım çok ağrıyor kankito ya.
Tamam tamam park ediyorum. İstiyorsan sen eve geç, beni bekle.
Tamam ben iniyorum o zaman. Kapı açık mı?
Açık açık girebilirsin.
Tamam girdim ben. Nerede? Salon yukarıda mı burada mı ya?
Salon aşağıda, bekle geliyorum.
Tamam tamam bekliyorum. Oturayım şöyle koltuğa. Oh bir de yayılalım şöyle. Tamam. Nerede kaldı bu çocuk ya? Hala bir saattir gelemedi ya.
Geldim kanki, geldim.
Heh sonunda geldin. Kanka yoruldum, bana odamı gösterir misin? Kıyafetlerimi, valizimi falan yerleştireyim ya.
Tamam beni takip et, ben senin odanı çıkaracağım.
Tamam sen yukarı çık bekle, ben arabadan bavulumu alıp geliyorum.
Tamamdır.
Tamam bavulumuzu da aldığımıza göre artık içeri gidebiliriz. Bu garajın kapısı neden açık ya? Bu çocuk iyice sorumsuz bir insan olmaya başlamış vallahi var ya. Neyse gelsin kendisi kapatsın. Yukarıda mısın kanki?
Tuvaletteyim tuvaletteyim, sakın gelme.
Tamam tamam ben yatak odası galiba burası. Burada bekliyorum seni.
Tamam tamam birazdan geliyorum.
Tamam bavulumu da şöyle köşeye bırakırım. Tamam orada kenarda bir yerde kalsın.
Bak burası senin için çok iyi. İstersen burada yatabilirsin.
Peki sen nerede yatacaksın? Burada iki tane yatak var. Ben başka bir yerde yatak göremedim.
Tamam işte sen sağdakinde yatarsın, ben de soldakinde yatarım.
Tamam o zaman ben sağdaki yatağa yatarım. Bakayım rahat mıymış ya? Oo vallahi var ya kanki sen ağzının tadını biliyorsun ya.
Tabii kanki, dünyanın en iyi yatakları bunlar.
Bilmez miyim bilmez miyim? Keşke ben de bunlardan alabilsem. Benim hiç param yok ya, bu aralar fakir gibiyim.
İstiyorsan yatağın diğerini sana hediye edeyim.
Vallahi gerçekten yapar mısın böyle bir iyilik bana?
Tabii ki yaparım dostum.
Sen süper bir arkadaşsın Furkito. İyi ki seninle tanışmışım, iyi ki seninle arkadaş olmuşum ya.
Ben de iyi ki seninle tanışmışım dostum.
Bu çocuğun her şeyi mavi ya. <laughs>
Evet, mavi rengini çok sevdiğim doğrudur. <laughs>
Biliyorum biliyorum, ben de kırmızıyı çok seviyorum. Biraz dolaşalım şöyle. Ne yapalım peki şimdi, ne yapalım? Eve de geldik, bavulumu da yerleştirdim, dinlendik de. Nereye götüreceksin beni?
Karnın acıktı mı peki?
Karnım acıkmadı, yeni yemek yedik ya. Sen ne obur bir insan olmaya başladın ya Furkito.
Ee, evde meyve bitmiş de markete gidip istersen biraz meyve alabiliriz.
Abur cubur da alır mıyız? Akşam film keyfi yaparken yeriz yanında bir şeyler.
Oo, mısır bile patlatırım senin için.
Harika, hadi gidelim o zaman markete.
Hadi gidelim.
Geldim geldim, bekle beni. Heh, hadi gidelim markete. Keşke müzik de olsa arkada ya. Şehir çok sessiz, tam istediğim gibi. Oo, okul var, karakol var.
Burası neymiş ya böyle? Arkadaşlar bu çocuk arabayı noob gibi kullanıyor ya. Görüşmedik iki sene, iyice araba kullanmayı unutmuş. Bak markete gidecektik, yine hamburgerciye geldik. Sürsene arkadaşım markete. Arkadaşlar sizce Furkito araba kullanmayı öğrenebilir mi? Yorumlara yazın. Evet sonunda geldik ölmeden Furkito'nun yüzünden. Hadi girelim markete de bir şeyler alalım kanki ya. Akşam film keyfi yaparken tadını çıkaralım bunların.
Vallahi biraz kötü sürmüş olabilirim ama elimden gelenin en iyi şekilde seni buraya getirmeye çalıştım.
Vallahi hiç elinden gelenin en iyisini yapmış gibi değilsin kanki.
Neyse biraz cips alalım, seni biraz mutlu ederim.
Evet cips alalım. Sen cips al, ben de buradan başka yiyecek bir şeyler alayım. Oo pizza falan varmış burada, harika görünüyorlar. Bunlar ne? Sandviç var. Burada etler var. Başka başka yiyecek bir şey yok mu bu markette ya? Meyveler falan var. Mısır istiyorum. Mısır yok mu?
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben mısır istiyorum. Patlamış mısır. Akşam film izlerken mısır yemek istiyorum.
Tamam, beni takip edin.
Tamam hemen geliyorum. Nerede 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 nerede?
Pardon, mısırımız kalmamış. Size cips versem olur mu?
Ha, mısır kalmamış mı ya? Tüh, o zaman cips alacağız, yapacak bir şey yok.
Senin renginde aynı renkte bir tane cips buldum. İstersen ondan alabiliriz dostum.
Gerçekten mi? Benim rengimdeyse alalım, onun tadı da çok güzeldir kesin.
Biraz acılı. Sen acı seviyor musun?
Ya bayılırım, bize acı hiçbir şey yapmaz dostum ya.
O zaman alalım dostum.
Ben aldım, hadi gidelim. Kasa nerede? Kasaya gidelim bir an önce. Paralarını ödeyelim, çıkalım buradan. Kasa da buradaymış, geldik. Evet merhaba efendim, bunların fiyatı ne kadar acaba?
elli Robux fiyatı efendim.
Tamam hemen bunları alalım o zaman. Poşete de koyalım. Şuradan poşet aldım. Alamadım ya.
Dostum sen çok beceriksizsin. Bir tane poşet bile alamıyorsun.
Ya dostum sorma ya. Heh aldım sonunda. Sen de cipsini koy benim poşetime.
Ben elimle taşırım.
Ama eve gidene kadar bitirme bak ha.
Bitirebilirim, tadı çok lezzetli.
Allah yandık o zaman. Hadi atla arabayı da gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bir an önce eve sür kanki.
Sürüyorum.
Bak dikkatli sür, vallahi öldüreceksin sen bizi ha. İyi ki bir misafirliğe geldik sana ya.
Ya ne olacak ya, az bir şey kaza yapmış olabiliriz veya takla da attık ama...
Az bir şey mi? Lan geçtin evi, evi geçtin. Nereye gidiyorsun? Daha evini bile bilmiyor ya.
Vallahi dalgınlığıma geldi. Şu yoldan dönersek bence evime gidebiliriz.
Tamam dön, sola dön. Ben senden daha iyi biliyorum evini ya. Nereye gidiyorsun bak? Allah Allah, kaybolacağız bunun yüzünden.
Tamam tamam geliyorum, bekle pardon.
Arkadaşlar bu Furkito hiç araba kullanmayı bilmiyor. Bunun araba kullanmasını öğrenmesini istiyorsanız videoları beğenip kanala abone olup çanları da açmayı unutmayın. Sonunda bulabildin evi. Kaç saat oldu ya? Senin yüzünden kayboluyorduk az kalsın şehirde. Daha evini bile bilmiyorsun.
Navigasyon beni yanlış götürürse benim suçum değildir ki bu.
Ya ne navigasyonu, zaten evini bilmen lazım senin.
Galiba cips beni çok doyurdu ve uykum geldi. O yüzden oldu dostum.
Ben sana dedim o kadar fazla cips yeme. Hepsini yeme dedim sana.
<laughs> Ama çok lezzetliydi.
Tamam sen e, mutfakta şeyleri, aldığımız şeyleri hazırla. Ben de yukarıda film seçeyim, olur mu?
Dostum benim uykum geldi. Ben biraz yatacağım.
Ya ama hani film izleyecektik ya.
Ee, yarın sabah izlesek olmaz mı?
İyi olsun bari. O kadar misafirliğe geliyoruz. Arkadaşlar bu Furkito çok sorumsuz bir insan. Misafir ağırlamayı bilmiyor. Evinin adresini bilmiyor. Bu çocukla ne yapacağız böyle, yorumlara yazın ya. Aa sen burada mıydı ya? <laughs>
Oğlum benim arkamdan niye konuşuyorsun sen?
Ya kusura bakma kanki ya, biraz sinirlendim sana ama yani ne yapalım?
Bir daha bana sinirlenirsen benim yüzüme karşı konuş, tamam mı?
Olur olur, yüzüne de konuşuruz. Bak duymuşsun zaten hepsini.
Ee, tamam ben gidiyorum yatmaya. Hadi sen de biraz yat, yarın film izleriz.
Tamam o zaman yatıyorum. Arkadaşlar daha fazla böyle video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çanları da açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Güle güle.